Merhaba Çiçekli Evimin değerli takipçileri. Şimdi size bu sabahın güzelliklerini göstermek istiyorum. Bugün kaktüsümüz çok güzel bir şekilde açmış. Bu sene hiç durmadan zaten açtı. Kaktüsünüzün çok güzel çiçekler açmasını ve verimli olmasını istiyorsanız eğer arkadaşlar, mümkün olduğu kadar balkonunuz varsa eğer alıştıra alıştıra küçükten yavruyken yavaş yavaş alıştıra alıştıra direkt güneşe bırakın. Güneşte kalınca çok güzel açıyor. Bu sene açmalara doymadı bu kaktüsümüz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ne kadar güzel maşallah. Sapının uzunluğunu da ben size göstereyim. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel de bir sapı var. Şöyle uzunca. Yani kırıp da vazoya koyacak olsanız o şekilde de tutar yani. Çok güzel. Bütün diğer kaktüslerimi de ben sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın. Topuz kaktüsümüz de ağzına çiçek aldı. İnşallah yakında açacak. Bakın bütün kaktüslerimizin üzerinde çiçekleri var. Çok çok güzeller maşallah. Bakın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kurban olduğum Allah çok güzel yaratmış. Şöyle şunları da göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın. Harikulade bir şey. Harikulade bir şey. Çevireyim şöyle. Tekrar ağzındaki çiçeklerini göstereyim ben size. Üstünde halen bir sürü çiçeği var. Bakın arkadaşlar şöyle yakından geleyim. Şu top top olanlar, yani şunlar, şunlar, şu altındakiler halen çiçek açacaklar. Bu şekilde büyüyorlar. İlk önce uzuyorlar. Daha sonra bu şekilde bir güzellik çıkıyor ortaya arkadaşlar. Çok güzel ama.
Çok güzel. Halk dilinde kaynana topuzu dedikleri kaktüs bu. Harikulade bir şey. Yani çok güzel. Çok güzel. Diğer kaktüslerimi de ben sizlere göstereyim. Bunlar normalde kızımın evlendi. Onun evine gitmesi lazım artık. Şimdilik buradalar. Bizi izlediğiniz, bizi takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum herkese. Allah herkesin gönlünde ne varsa onu versin inşallah. Bütün güzellikler sizinle olsun. Mutlu günleriniz olsun, güzel günleriniz olsun. Bol bol çiçekli günleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.